Taşlayan, iftira atan, haksızlık yapan insanlar yerinde sayıyor arkadaşlar. Bugün de aynı yerde, 20 sene de sonra aynı yerde. Ama o senin yükselişini sürekli izlemek zorunda ve o ona her gün daha da daha da acı çektiriyor. O yüzden size yapan olduğunda bunu, bu arada illa iş hayatını kastetmiyorum. Aynen daha da hırslanın, daha da çok çalışın. Herkes 7'de kalkıyor, siz 5'te kalkın ve kendinizi kanıtlamak için uğraşın. Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı. Bir lafı neydi ya? Ben hiç kaybetmedim, sadece tecrübe ettim. Neydi?
Ben hiç oyun oynamadım, o yüzden hiç kaybetmedim diye bir laf var bildiğim. Tecrübe olayını.
Mesele oyun oynamak değil Ebru Hanım. Kazandığını tescil ettirmek. Ben hiç oyun oynamam ki kaybedeyim.
Ne kadar ulvi bir söz söyledin Eko ya. Vallahi duygulandım. Ben hiç oyun oynamadım. Okey. Başlıyorum. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Bir bölümde daha karşınızdayım. Ben Mustafa. Bugün sizlere hayatta, özellikle iş hayatında, sporcuysanız spor müsabakalarında vesaire kazanmak için çok önemli bir mentaliteden bahsetmek istiyorum. Kafa yapısından. Bu arkadaşlar özellikle Michael Jordan'da çok net bir şekilde, belirgin bir şekilde gördüğümüz, işte Kobe Bryant'ta görebildiğimiz, birçok büyük sporcuda görebildiğimiz veya birçok başarılı girişimcide, iş insanında görebildiğimiz bir özellik. Şimdi biz hayatımızda gerçekten birçok kere böyle haksızlığa uğrayabiliyoruz. İnsanlar bize hak etmediğimiz sözleri söyleyebiliyor, bizi küçümseyebiliyor, bize yanlış şekilde bakabiliyorlar, bize ön yargılı yaklaşabiliyorlar. Ve bunun aksini ispat etmek çoğu zaman sanki bize bir görev gibi olmuş oluyor. Bu çok ciddi bir stres ve baskı yaratıyor, aynı zamanda huzursuzluk yaratıyor. Bununla beraber bunlara alışkın oluyor olmak ve bunlardan doğru şekilde besleniyor olmak çok kritik arkadaşlar. Beslenme kelimesini kullanıyorum çünkü bunlar sizi ya demoralize eder, demotive eder, düşürür. Moralinizi bozar, yapacağınızı da yapamaz hale gelirsiniz. Ya da sizi daha çok kamçılar, sizi daha çok motive eder ve sizi daha da hızlandırır. Ben bunu çok kez söyledim. Kendim genelde bu arada küçüklüğümden beri belki yetişme tarzıdır. Belki birçok şanssızlık, olumsuzluk karşısında bu refleksi geliştirmek zorunda olduğumdandır. Ama ben şahsen hep söylüyorum, yani bize veya bana veya yani benim temsil ettiğim şirketlere, organizasyonlara birisi haksızlık yaptığı zaman, bakın haksızlık önemli yani, eleştirebilir ki böyle bazen bir şeyler oluyor. İnsanlar bize Eleştiriyor güya. Sonra cevap verince eleştiriye tahammülün yok diyor. Eleştiri ile iftira atmanın, çirkeflik yapmanın arasında çok çok büyük farklar var arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz kelimelerden, yazış şeklinizden, söyleyiş şeklinizden ben de herkes de anlayabiliyor. İnsanlar şunu çok yapıyor, bakın buna dikkat edin arkadaşlar. Böyle bir politikacı edasıyla, politik ve yuvarlak kelimelerle, cümlelerle sizi ifşa etmeye çalışıp, size iftira atmaya çalışıp, sizi kendince rezil etmeye çalışıp, bunu sanki sadece geri bildirim veriyormuş gibi, sizin iyiliğinize bir şeyler yapıyormuş gibi size ve yani kamuoyuna bunu bu şekilde lanse etmeye çalışıyor ve bununla ilgili siz onlara bir tepki koyduğunuzda sizi sonra şeyle suçluyorlar. Sen çok tahammülsüzsün, eleştiriye açık değilsin vesaire. Ben şahsımda birçok kişi bu arada özelden mesaj atan, hatta aleni bir şekilde yazan ki geri bildirimde bulunacak, eleştirecek insan zaten özelden yazar. Yani derdi seni rezil etmekse, ifşa etmekse veya sana bir itibarsızlaştırmaksa bunu aleni şekilde yazar ve abartarak veya değiştirerek de yazar. Bu insanlar bunu yaptıktan sonra bir de sanki hiçbir şey yapmamış gibi de böyle masum rolü ne bürünüyorlar ve sonra da mağdur edebiyatı yapıyorlar ya. Bu mağdur edebiyatı size, yani bizim ülkede çok yapılan bir şeydir. Yani mağdur edebiyatına bir anda işte başkalarına haksızlık yapan kişi bir anda mağdur edebiyatına döner ki sonra da böyle kamuoyunu ateşler sanki de ben mağdur oldum şöyle böyle vesaire diye. Çok uyanık, çok akıllı olmak lazım böyle insanlara karşı. Ama şey önemli değil, yani ben zaten hep şuna inanıyorum. Su yolunu bulur arkadaşlar. Ve her zaman söylüyorum bunu, yani benim bizimle diğer tüm iş yaptığımız herkesle ilgili işte birçok aramızda ticari ilişki olabilir, başka şeyler olabilir. Burada hakem olan biz, hani çok açık söyleyeyim, Allah yani biz göreceğiz yani bunun şeyi, kim haklı kim haksız. O yüzden hani benim güvendiğim, inandığım taraf orası. Yani bununla ilgili çünkü bir insan bir insana zulmetse bile istediğin kadar söyle yani. O ona inanıyorsa, o teraziyi bir şekilde dengeleyemiyorsa, sen de kendince dengeleyemiyorsan, etraftakiler bile böyle böyle dese o insan fikrinden dönmüyor arkadaşlar. O yüzden aslında gereksiz demagojiye girmek, gereksiz böyle tartışmalara girmek de doğru bir şey değil. Ama benim hep inandığım şeylerden bir tanesi olan haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır yani. Bu çok kritik bir şey. İlla bana yapılmasına gerek yok bu arada. Başkasına da yapılan bir şey olduğunda buna karşı çıkmak çok önemli. Bununla beraber sonuç ne olursa olsun, tartışma dönsün dönmesin, size haksızlık yapılsın, iftira yapılsın. Benim naçizane tavsiyem, Size böyle bir şey yapıldığı zaman bunu bir işlerinize daha da sarılmak, daha da başarılı olmak, daha da güçlü çıkmak için kendinize bir vesile kılın arkadaşlar. Bu çok kritik bir konu. Sakın bunlar sizi demotive etmesin. Ben aslında bir yandan düşünüyorum, bize böyle şeyler yapıldığı zaman şahsıma, yapılıyor bu arada. Bugün açın lütfen Ekşi Sözlüğü okuyun. Çok fazla yorum yok, çok güzel yorumlar da var ama hiç beni tanımayan, hiç benimle bir vakit geçirmemiş, benim alakasız 250 tane videomun içinden bir tanesinin belki içinde şaka yaptığım bir bölümüne denk gelmiş bir insanın kendince benimle ilgili bir ön yargıya kapılıp bana işte bir şey yazdığı, beni böyle üçkağıtçı dolandırıcı insanlarla özdeşleştirdiği falan yorumlar var. Yani ha şöyle söyleyeyim, umurumda değil, ne yazarlarsa yazsın. Değil bu arada, canımı sıkıyorlar ama ben gerçekten aslında bir nevi bu insanlara teşekkür edeyim hazır muhabbeti açılmışken. Ya onlar beni daha da kamçılıyor. Onlar belki kendince böyle o fake hesaplardan ya da işte bir nickname'le yazıyor ya oraya, ismini bilmiyoruz. Şey zannediyor, oh nasıl Mustafa'ya ya da işte İKAS'a, Mugo'ya işte ya da Mustafa'nın temsil ettiği organizasyonlarından birini böyle itibarsızlaştırdım zannediyor. Vallahi ekmeğimize yağ sürüyor, bal sürüyor, kaymak sürüyor, Nutella sürüyor arkadaşlar. Yani gerçekten söylüyorum. O yüzden ben böyle bakıyorum. Hep de böyle oldu. Çünkü bir gerçek de var arkadaşlar. İnanın ne yaptığını bilirsen, çalışırsan, etrafına her zaman adil olursan, insanları mutlu edersen, samimi olursan böyle arada çıkıntılar olabiliyor. Seni hani ben kendi özelimde söyleyeyim, binlerce insan bana teşekkür mesajı atıyor. Sabah, öğlen, akşam neler geliyor yani. Hatta diyorum ki ya binlerce kişiden 10 tanesi yazsa Ekşi'ye herhalde uçarız yani. Derler ki Mustafa. Sonra diyorum ki önemli değil abi. Su yolunu bulacak zaten. Yani biz yanlış bir yoldaysak zaten ortaya çıkacağız yani bir yamuğumuz varsa. Ama doğru bir yoldaysak insanlar bunu anlayacak önemini. O yüzden size de naçizane tavsiyem bu kafa yapısı, bu mentalite, böyle winner mentality deniyor buna yani. Kazanan, başarılı olan, ilerleyen insanların kafa yapısı oluyor. Çünkü o diğer taşlayan, iftira atan, haksızlık yapan insanlar yerinde sayıyor arkadaşlar. Bugün de aynı yerde, 20 sene de sonra aynı yerde. Ama o senin yükselişini sürekli izlemek zorunda ve o ona her gün daha da daha da acı çektiriyor. O yüzden size yapan olduğunda bunu, bu arada illa iş hayatını kastetmiyorum. Aynen daha da hırslanın, daha da çok çalışın. Herkes 7'de kalkıyor, siz 5'te kalkın ve kendinizi kanıtlamak için uğraşın. Burada gerçekten gereksiz böyle bir motivasyon veya gereksiz bir hırs değil aslında. Azim meselesi, anlatabiliyor muyum? Gerçek anlamda bunu azmetmeliyiz ve çalışmalıyız ve kendimizi kanıtlamalıyız. O insanlara haksız olduklarını göstermek zorundayız. Böyle olduğu zaman aslında hani bir taraftan da çok önemi yok onların ne durumda, ne düşündüğü vesaire. Sen ilerliyorsun, gidiyorsun. O aslında katalizör görevi görmüş oluyor. O yüzden Buna çok dikkat edelim. Mesela Last Dance belgeselinde Michael Jordan'la ilgili arkadaşlar. Orada hep görebilirsiniz. Michael Jordan gerçek manada yani şeyden besleniyor. Ona eğer bir rakibi maçta başında ona dalga geçtiyse, onu böyle humiliate etmişse, yani aşağılamaya, küçük düşürmeye çalışmışsa, o maçlarda ve o serilerde, diyelim ki playoff serisi, Michael Jordan müthiş oynamıştır her zaman. Çünkü adam bireysel algılıyor ve kafaya takıyor, anlatabiliyor muyum onu? Böyle olmak lazım. Son maçınmış gibi her maça çıkıp bir şekilde o onu aşağılamaya çalışan, ona haksızlık yapan, hakkını teslim etmeyen rakibine dersini veriyor, haddini bildiriyor arkadaşlar. Çünkü bu böyle yaklaşmak çok önemli. Bana bazen şey diyorlar, abi sen niye uğraşıyorsun, cevap verme falan. Abi gerektiğinde de hadlerini bildirmek lazım yani. Çünkü şöyle bir şey yok. Benim bir de şöyle şeylerle karşılaşıyorum. Biraz da böyle içimi dökmüş gibi olacağım. Hani bu winner mentality'yi anlatırken. O insanlar genelde çünkü şöyle de bir şeyin içine bürünüyorlar. Yani sana metiye düzüyor başta. Diyor ki ben seni şöyle takip ediyorum, şöyle seviyorum aslında diyor. Sonra sana işte falan filan diye giydiriyor arkadaşlar. Ya geçen hele ki yani şöyle bir şey oldu. Ben çok böyle küçük dilimi yuttum ya. Yani biriyle olan bir tartışmada alakasız biri girip ben senin takipçinim deyip işte böyle yapamazsın, şöyle konuşamazsın deyip bana böyle emir kipinde saçma cevaplar yazmış. Sonra da altına şunu yazmış. Cevap vereceksen özelden yaz demiş bana. Yani beyefendi beni aşağılayan dilde bir şey yazıyor. Kendine vazife olmayan, kendiyle hiç alakası olmayan bambaşka iki kişinin arasındaki bir yere girip bana laf ediyor. Ama cevabı diyor özelden diyor. Yani cevabı ısmarlıyor. Oradan bana laf sokma sakın diyor. Ben şey olmayayım diyor falan. Yani ve diyor ben de senin çok uzun yıllar takipçinim, seni şöyle faydalandım falan diyorlar. Yani o yüzden arkadaşlar bu oyunlara, triklere çok düşmemek lazım. Bunlardan doğru şekilde beslenmek lazım. Yolunuza bakmamız lazım ve daha çok çalışmamız lazım herkesten. Bunu unutmamak gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman inanın böyle, bu arada bu bahsettiğim hikayeler böyle binde bir, milyonda bir olacak şeyler. Yani o süreç içerisinde aslında çok önemsiz noktalar. Yani sen fersah fersah gerçekten okyanusta bir damla oluyor bunlar. Ama o damlaları doğru şekilde böyle bir panzehir ya da böyle bir ekstra vitamin gibi bizi daha da güçlendirecek şeylere vesile kılmak bizim olayımız. Yoksa bunlara takılıp kalırsak falanca şöyle dedi, böyle yaptı, işte beni aşağıladı falan, hiçbir faydası olmaz bize. Daha da geriye gideriz. O yüzden ben özellikle İzlemeyenler için, birçoğunuz izlemiştir ama Last Dance belgeselini Michael Jordan'la ilgili muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Kobe Bryant'ın o Mamba mentality, yani Mamba felsefesini muhakkak araştırmanızı, izlemenizi tavsiye ederim. O onlara karşı onları hor gören insanlardan, sözlerden, köşe yazarlarının yorumlarından nasıl beslendiklerini, onları aşağılayan rakiplerine nasıl derslerini verdiklerini hiç unutmam. Kobe Bryant'ın hani o Matt Barnes'la bir pota altında çizgiden top çıkartırken bir şeyi var. Onun da bir linkini koyarız açıklamalara. Hani Matt Barnes böyle Kobe'nin suratına topu fırlatacakmış gibi yapıyor. Kobe'nin ifadesi değişmiyor bile. Yani refleks olarak böyle kaçmıyor, anladın mı? Öyle konsantre olmuş ki hedefine. Öyle sonuç odaklı ki orada ne olursa olsun davasından vazgeçmeyecek durumda. İşte hayatta da ister iş hayatında böyle, isterse bireysel hedeflerimizde çok yakınımızdakiler de bunu yapabilir bu arada. Bizim yüzümüze gülüp bizi alttan ezebilir, ezmeye çalışabilir, dalga geçebilir, küçük düşürmeye çalışabilir. En iyi ders verme metodu azmetmek, deli gibi çalışmak ve başarılı olmak arkadaşlar. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kolay olsa herkes yapardı.